Oyuncu Uraz Kaygılaroğlu 23 Eylül'de yapılacak olan Murathan Mungan Şarkıları Senfonik konserinde konuk sanatçı olarak sahneye çıkmaya hazırlanıyor. Konserde Müslüm Gürses şarkısı seslendirecek oyuncuya meslektaşı Damla Sönmez de eşlik edecek.
Çok heyecanlıyız. Yani Damla'nın da söylediği gibi büyük müzisyenlerle beraberiz. O yüzden de umarım yani bu güzel şarkıları hakkıyla seslendirebiliriz.
Geçtiğimiz gün Akatlar Kültür Merkezi'nde yapılan konser provalarında bir araya gelen Uraz Kaygılaroğlu, Damla Sönmez ve Demet Sağıroğlu provalarda söyledikleri şarkılarla bir hayli eğlenceli anlar yaşadı. Kaygılaroğlu usta isimlerle aynı sahnede olacağı için çok heyecanlı olduğunu söylerken sahneye Tarkan gibi çıkmak istiyorum diyerek espri yapmayı da ihmal etmedi.
Bizim için de değişik bir deneyim, öyle mi? Yani Evet.
İlk kez herhalde böyle bir...
İlk defa bir konserde sahneye çıkma heyecanı yaşayacağını belirten ünlü oyuncu daha önce sadece arkadaş ortamında şarkı söylediğini ve bu projenin kendisi için çok özel olduğunu anlattı.
Yani hani böyle eş dost ortamında <laughs> hani yemekte falan şarkı söylerken şimdi bir anda böyle bir şey
O daha güzel biliyor musun Uraz zaten?
Böyle sert bir geçiş hatta orkestrayla birlikte
oldu. Evet,
Çok
söylemek.
orkestrayla falan.
güzel, çok keyifli
Senfonik bir orkestra önünde şarkı söyleyecek olmanın kendisini korkuttuğunu da itiraf eden isim, rahatlamak için kalabalık bir aile ortamında olduğunu hayal edeceğini de sözlerine ekledi.
olacak.
O yüzden çok heyecanlı, böyle korkuyla heyecan arasında bir yerdeyim. Güzel geçeceğini düşünüyorum.
Son olarak Sefir'in Kızı dizisiyle kamera karşısına geçen oyuncu prova sonrası bir başka kanalına özel açıklamalarda bulundu. Murathan Mungan'a olan hayranlığından bahseden oyuncuya Damla Sönmez'le düet albümü yapabiliriz sözleri hatırlatılınca her zamanki muzip tavrıyla konuya açıklık getirdi.
Murathan Mungan'la yollarınız nasıl kesişti?
Valla Murathan Mungan'la kesişmedi, organizasyonu yapan kişilerle kesişti. Zaten şarkılarını hani severek, dinleyerek, yani sözlerini dinlediğimiz, bildiğimiz bir isimdi. O yüzden de çok keyif aldım. Çok da güzel bir şarkı denk geldi bana. Yani umarım layığıyla söyleyebilirim.
Sönmez'le düet yapma planının olmadığını anlatan Kaygılaroğlu açıklamalarının şaka olduğunu ve bir albüm yapmayı düşünmediğini söyledi.
Peki az önce Damla Hanım'la beraber yeni böyle single.
<laughs> Yok ya, şaka yaptık ya, şaka yaptık.
Olabilir, neden olmasın?
Yok canım, hiç öyle bir niyetimiz yok.
Aşk hayatına dair sorular da yönelttiğimiz başarılı oyuncu sosyal medya uzmanı Ceren Kaçıkoç'la aralarındaki aşk iddialarına cevap vermekten kaçınarak sessizliğini korumaya devam etti. Cem Yılmaz'ın Erşan Kuneri dizisinde rol alan ve çekimleri halen devam eden projeyle ilgili de ilk kez konuşan Kaygılaroğlu provadan sete gittiğini söyleyerek çekimlerin tamamlanmak üzere olduğunun müjdesini de verdi.
Şimdi 3 Kuruş diye bir diziye başlayacağız. Onun hazırlıkları var. Erşan Kuneri'nin son haftası. Onu çekmeye devam ediyoruz. Bir Ezgi Ezgi'nin bir sağlık sorunu, yani Covid olmuştu Ezgi. Onun için biraz durmuştuk. Şimdi geri döndü çok şükür, sağlığına da kavuştu. Onu bitiriyoruz. Son 4-5 günümüz. Ardından da öteki işimize başlayacağız.
Öte yandan 2022 yılında seyirciyle buluşması planlanan Erşan Kuneri'de Uraz Kaygılaroğlu ezber bozan bir karaktere hayat veriyor. Film yapımcısı karakter Erşan Kuneri'nin 1975-78 yılları arasında yaşadıklarını konu alacak dizinin ilk sezonu 8 bölümden oluşuyor. Kaygılaroğlu, Erşan Kuneri dizisinin çekimlerinin bitiminden sonra ise 3 Kuruş adlı dizi için sete çıkmaya hazırlanıyor.